Farmavizyon iki bin on üç fuarı özel röportajlarımız devam ediyor efendim. Şu anda yanımızda Türk Eczacıları Birliği Denetleme Kurulu Başkanı Sayın Eczacı Murat Yürür var efendim. Merhabalar.
Merhabalar.
Standımız da komşu şu anda, hemen yan standımızdasınız. Ee, nasıl buldunuz ilgiyi, katılımı?
E, fuar e, bugün daha dolu olacak diye düşünüyorum. Çünkü İstanbul'da çeşitli faktörler var bunda. Hem İstanbul'a periferden ulaşmak zor, hem İstanbul'un içinde ulaşım zor. Bugün fuarın daha dolu geçeceğini e, düşünüyorum. E, geçen yıllara nazaran az bir katılım görünüyor ama e, dünkü paneldeki e, katılım ve panele olan ilgi fuarın bugün çok daha iyi bir konumda, seviyede olacağını göstergesidir diye düşünüyorum. Tabii şimdi eczacılıkta geleceğimiz olan Eczacılık Fakültesi talebeleri var. Onların da e, fuara geçtiğimiz yıllardaki gözlemlerime dayanarak söylüyorum, ilgisi çok fazla oluyor. E, onların da katılımıyla beraber hem daha dolu olacak hem daha bir bilgilendirme olacak. E, çok da yeni firma var katılanların. Bazı eskileri tercih etmemişler, gelmemişler. Ama belirli bir düzlemde gidiyor. Gönül istiyor ki daha geniş alanlarda e, eczacılık sektörünün bileşenlerinin bir araya gelmesinde fayda olacak.
Evet, inşallah diyoruz biz de. Bu arada Türk Eczacıları Birliği'nin önümüzdeki ay bir seçim sürecine giriyor galiba. İsterseniz ondan ve e, neler yapılacak bu dönemde, var mı e, aklınızda etkinlikler, ondan bahsedelim.
Şöyle, otuz sekizinci dönemi Türk Eczacıları Birliği tamamlamak üzere Kasım ayında büyük kongre var. Her iki senede bir yapılan büyük kongrenin aynısı olacaktır. Yeni kurulacak olan kabine tabii kendi projelerinden beraber büyük kongrede kendini deklare edecektir diye düşünüyorum. Şu anda mevcut, yani her dönemde olduğu gibi bir iki listenin çıkması muktedir gibi görünüyor. Her şey eczacılığın iyisi, iyiliği için olmasını diliyorum. İyi bir yönetimin gelmesini de diliyorum.
Bizim de dileğimiz aynı yönde. Bu arada dün e, Sayın Milletvekilimiz Mehmet Domaç'la beraberdik, bir röportaj gerçekleştirdik. O da e, bu sene bir kanun e, teklifi vermiş eczacılıkla alakalı olarak. E, eczacılıkta uzmanlaşma, dört ana başlıkta uzmanlaşma. Sizce bu e, Türkiye ecza-, eczacılığına ne katacak?
Şimdi tabii Türkiye'deki eczacılık fakültelerinin eğitimi beş yıla çıktı. Yani dünyadaki konjüktürü yakaladı. Türk Eczacılar Birliği'nin içindeki çalışmaların içinde olan birisi olarak değil de sade bir eczacı olarak şunu ifade etmek isterim. otuz yedinci dönem ve otuz sekizinci dönem eskimiş, hantallaşmış olan yasamızın değişmesinde çok büyük katkı vermiştir. Eczacının geleceğine ışık tutmuştur ve güvence altına almıştır. Ee, kurumlarla olan ilişkilerimizde çoğunun beğenmediği yirmi beş kuruşu bir oraya yazdırmayla bana göre çok ciddi bir adım atılmıştır ve bu bir başlangıçtır. İleride eczacının bundan çok e, geniş nispette faydalanacağını ömrümüz vefa ederse göreceğiz. Aslında bu ömrümüz vefa edersek lafı da biraz basma kalıp bir şey oldu. İki yıl içinde bunun semereleri meydana çıkacak. üç bin beş yüz kişiye eczane sınırlanmasında da eczacılar ciddi bir kazanım kazan-, elde etmiş olacaklar. E, tabii bu arada Sayın Vekilin eski birlik başkanımız olarak ve diğer parlamenterlerin, Özgür Bey'in, e, o da Eczacı, e, Türk Eczacılar Birliği'nde genel sekreterlik görevinde bulunmuştur ve diğer eczacı parlamenterlerin de buna katkısı olmuştur. Bunu inkar etmek e, olası değil. Ee, yeni yayınlanacak olan yönetmenlikle de pekişecek olan bu kanun değişikliğinde eczacının istikbaldeki önü çok ciddi olarak açılacaktır.
Pekala. E, son olarak e, Türkiye'nin ilk ve tek sektörel haber kanalı Eczane Haber T V olarak çalışmalarımıza başladık. Bir süredir hız verdik zaten ve herkese, hem eczacılara, akademisyenlere, öğrencilere, siz değerli e, birlik çalışanlarına aynı şekilde mikrofon uzatmaya, her kesimin sesini duymaya ve duyurmaya çalışıyoruz. Sizin kanalımız hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Tabii medya desteği Türkiye, sadece Türkiye'de değil, dünyanın bütün ülkelerinde çok önemli bir unsur. Ee, eczacılık sektörünü de siz e, Türkiye genelinde bir haber yaparak mesleğimiz hakkında kamuyu e, haberdar etmeniz beni bir eczacı olarak ciddi anlamda hem sevindiriyor hem de e, haz veriyor. Sesimizi duyurmakta siz aracılı olduğunuz için ben de size teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz röportaj için de, çok sağ olun.